Tüm e, Türkiye genelinde hakikaten e, kadınlara karşı bir e, katliam e, politikası ne yazık ki söz konusudur. E, tabii bu özele indirdiğimiz zamanda da e, Şırnak'ta çok farklı bir e, politika e, söz konusudur ve farklı bir politika e, yürütülmektedir. En ufak örneği bile mesela e, sanıkların, mesela kadını öldüren kişi failin e, savunmasına bile baktığımızda hakikaten e, işte ben devletime bağlı e, bilmem e, sıradanlaşan böyle e, ifadeler e, vermektedirler. Yani burada e, işte amaçları orada e, hakikaten o heyeti etkileyip e, dosyayı bir şekilde cezasızlık politikasıyla ortadan kaldırmak ya da e, gerekli indirimlerden e, faydalanmaktadır. E, bu şimdi evet e, ne yazık ki ortada büyük bir e, sorun var. E, son iki yılda dahi hakikaten e, Şırnak e, ve çevre ilçelerinde e, artan bir kadın e, cinayeti e, söz konusudur. E, ve bu e, tabii ki e, özel uygulamalardan e, kaynak e, kaynaklıdır. İşte Kürt sorununun e, hakikaten e, çözülmemesinden e, kaynaklıdır. Çünkü şu an e, burada ne yazık ki nüfus bazında bile güvenlik güçleri had safhada ve artmaktadır. Yani onlar kendi eşlerine dahi ne yazık ki birkaç katliamın söz konusu olduğunu duymuşuzdur. Yani bu evet savaş psikolojisi olabilmektedir. İşte kendi psikolojilerinin hakikaten iyi olmamasından kaynaklıdır. Yani hem hem bizim kadınlarımıza yönelik bir e, politika söz konusu, hem kendi kadınlarına yönelik bir e, politika e, söz konusudur. E, bu e, katliamlar e, gerçekten e, ne yazık ki e, kadınlar üzerinden yürütülüyor. İşte birçok politika e, maalesef kadınlar üzerinden e, yürütülüyor. E, Sakine Kültür dosyasında dahi yani e, şahsın e, beyanları, ifadeleri e, hakikaten e, çok korkunç bir e, beyanda bulunduğu e, açıktır. Yani bir kadını katletmesi e, dahi e, hakikaten işte e, ifadesinde e, beni e, işte güvenlik güçlerine sorun nasıl biri olduğum e, ortada. Yani sonuçta sen orada bir kadın katletmişsin. E, bir kadın üzerinden e, gerçekten kendini var etmeye çalışmışsın. Maalesef öyle bir erkek zihniyeti söz konusu. İşte ne yazık ki bu tür olaylar son dönemlerde çoğalmakta ya da şüpheli fail belli dahi olsa maalesef bir şekilde bazen hani dosya işte intihar olarak lanse edilip ya da intihar olarak gösterilip dosyanın üzeri dahi kapatılabiliyor. Yani dosya evet bayağı bir sürdü çünkü orada hakikaten gerekli bazı durumlar incelendi, bazı durumlar incelen, incelenmedi. Biz de o, o incelenmeyen durumların tekrardan incelenebilmesi için, tekrardan işte bakılabilmesi için bazı taleplerimiz oldu, söz konusu oldu. Evet, kişi de Şırnaklıydı. O da bazı derneklerde çalıştığını söyledi. Özellikle onun arkasına sığındı. Onunla ilgili beyanları var. Yani ne olursa olsun bir kadını katleden fail ki kim olursa olsun hakikaten onunla kendini kurtaramaz yani. Çünkü eğer gerçekten adalet varsa bu ülkede o beyanlar dahi göz önünde bulundurulmamalı. Hatta bize göre tutanağa bile geçmemeli yani. Çünkü sonuçta onun yani hiçbir etkisi olmamalı. Sonuçta ortada katledilen bir kadın var ve bu kadın mağdur olmuş ve gerçekten canice katledilmiş. Yani nasıl bir hisle, nasıl canavarla bir hisle katledildi zaten ortadadır. Yakılarak katledildiği ortadadır. Bu nedenle gerçekten bu beyanatların dahi diyoruz tutanağa dahi geçilmemesi gerekiyor. İşte ben sorarsanız benim nasıl biri olduğumu. Yani o hiçbir şekilde onun suçunu örtemez yani. Onun suçunu ortadan kaldıramaz. Tamamen kendisini işte mahkeme heyetine iyi göstermek amacıyla o laflar söyleniliyor ve onların arkasına ne yazık ki sığınıyor birçok fail, birçok sanık. Ama hani hukuki olarak da adil bir yargılanma da düşündüğümüz zaman hakikaten Sakine açısından failin gerekli cezayı alabilmesi için yani hiçbir indirimin söz konusu olmaması gerekiyor ve o beyanatlarının hiçbirinin göz önünde bulundurulmaması gerektiğinin bir kez daha altını çizmek istiyorum.